Efendim dostlar, Van Kalesi'ne ve Van Müzesi'ne doğru gidiyoruz. İleride bayrağı gördüm. Oranın kale olduğunu düşünüyorum. Müzenin ve kalenin aynı güzergahta olduğunu zannediyorum. Sanki sağ taraf müze gibi. Efendim, kaleyi şu uçtan başlayarak görelim. Şuradan girişi var bence. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle gidelim. Bunun sonundan geri dönüp gelelim. Karşıya park edelim sanki. Ya da şu arkadaş bizden daha uyanık davrandı.
Van Müzesi de karşıdaymış.
Biz var ya bir daha manevra yapmayalım. Şu ileriden dönüp gelelim. Şöyle dönelim. Şimdilik kolay yoldan başlayıp müze kısmını bitirelim. Evet, önümüzde bir kırk sekiz plaka daha var. Arabanın hemşerisi. Dostlar, Van Müzesi'ndeyiz. Burası da yine Urfa Müzesi'ne yakın bir büyüklükte. Bakalım içeride neler göreceğiz. Yine kaleyi de şu şekilde surlarıyla beraber almış olalım. Allah. Bu büyük nimet. Dün çantada unutmuşuz. Akdamar'da bocaladık.
Bunları unutmuştum.
<laughs> Geri gittik geldik.
Akdamar'ın girişi pahalıdır hocam.
Ha, vallahi hiç sormadık artık.
Yok.
Hadi teşekkür ederim. Efendim, geçmişten günümüze Van diyor. Ciddi bir süreç geçirmiş ve dolu dolu geçirmiş. Öne çıkanları söyleyeyim. Emeviler, Abbasiler, Doğu Roma, Yerel Beylik, İzzettin Şir, Celayirler, İlhanlılar, Eyyubiler, Ermenşahlar, Karakoyunlular, Akkoyunlular, Safeviler, Osmanlı İmparatorluğu, Türkiye Cumhuriyeti. Erken Tunç Çağı. Da şöyle bu döneme ait çanak çömlek, takı, toka, bunları da paylaşalım. Pembe renkli kireç taşından kabartma tekniğinde yontulmuştur diyor. Gözleri kakmalıdır. Hmm, bakın. Şu şekilde farklı. Biz Ayanis'i plaj olarak duymuştuk ama Ayanis Kalesi de varmış. Dostlar, üst üste çok müze çektik ama buralarında tarihi, geçmişi gerçekten dolu dolu. Paylaşalım artık. Merakınız, ilginiz nispetinde izleyin. Efendim, burayı daha renkli gördük. Törensel ziyafet diyor. Ziyafet sahnesi canlandırma. Adil Cevaz Kef Kalesi kabartmalı blokları diyor. Evet, gerçekten bu adamlar sanatkarmış. Şunları bu taşlara bu düzgünlükte ve estetik şekilde işlemek kolay değil. Bunlar Buğday depoluyorlar. Yani bugünkü siloların önceki halleri, minyatürleri. Tarihi eser kadar da e, mankenlerin <laughs> yapımında da çok ciddi bir emek verir. Neredeyse canlı nasılsınız diyecek bir görüntü var yani. Urartu savaş arabaları. Atlar, iki üç kişilik arabalar. Biri atları kontrol ediyor, diğerleri de saldırı düzeninde. Libasyon, yani tanrı ve tanrıçalara sıvı kurbanı diyor. İçecek sunuluyormuş. Beğendiniz mi Nihal Hanım?
Değişik.
Şu atı alayım mı sana? Hatırlarsınız diye düşünüyorum. Veya bilenler hemen tamam Akdamar dedi. Bir videomuzda gezerek içini dışını beraberce görmüştük. Efendim, kilim ipi boyayan kadın canlandırması. Biliyorsunuz bunlar kök boyalarla yapılıyordu ve uzun sürede kalıcı oluyordu. Yine yöreye ait kilimler var burada. Ha, inci kefali satıcısı canlandırması. Tabii Van'da olduğumuz için. Evet, yayık ayran tereyağı yapmış ablam. Dostlar, Van Kalesi'nin girişine doğru ilerliyoruz ama buradan geçiş var mı yok mu? Onu bir öğrenelim. Önce burayı bir ziyaret edelim. Burası Abdurrahman Gazi Camii'ymiş. Aynı zamanda da türbesi varmış. Dostlar, üstteki yazı silinmiş ama burası kedi evi. Van kedilerinin eviymiş. İçeride hikayesini bir öğrenelim bakalım. Şöyle bir girelim. Merhabalar.
Merhaba.
Pişt.
Böyle. Ama bunun ağzı yüzü değişik etkiliyor.
Hmm.
Van kedisi. Bunu sahiplendirilmiyor mu ki?
Van kedi evinde tabii kedi temalı şeyler var. Evet, galoşla giriyorsunuz, büfeden alıyorsunuz. Ücreti var. Ondan sonra içeriği geziyorsunuz.
Sahiplendirilmiyor mu?
Bir sor bakayım, sahiplendiriliyor mu de.
Sahiplenen sahiplendiriliyor mu?
Yok, sahiplendirme yok bizde.
Ha, başka yerde var mı?
Nereye götürecektiniz?
Konya.
Yani şehir dışına çıkmaları yasak kedilerin.
He, koruma altında.
Ama
Bence olsun tabii ya.
He,
Yoksa kayboluyor değil mi? Irklar da bozuluyor.
zaten nesli tükenmek üzere diyebiliriz.
Doğru değil mi?
Van kedilerin öyle mi?
Van kedisi.
Zaten yaşamıyor. Mesela şehir dışında yaşamıyorlar. Yani en fazla yaşayacağı çok iyi bakarsanız sekiz sene ama Van'da bayağı gidiyor. yirmi beş yaşına kadar gidiyor.
Ha.
Böyle çoğaltılamıyor mu? Van
Ya mesela bizim bu sene kedilerimiz hiçbir tanesi hamile kalmadı.
Hmm. Yani genel bir şey mi var öyle yoksa?
Yok yani genel bir şey yok aslında ama kalmadı.
Yani rahatsızlık bir şey gibi değil hayvanlarda.
Yok yok kesinlikle nesli tükendiği için Yavaş yavaş gidiyor.
Doğru. Kangal da öyle biliyorsun. Köpekler de öyle malum.
Aynen öyle, köpekler de
Kelaynaklar yolda gördük. Aslında güzel böyle koruma altına alınması değil mi?
koruma altına aynen işte dediğim gibi şehir dışında zaten yaşamıyorlar kediler.
İlgilenilmesi çok güzel. Ha.
Bir de ırkını bozuyor. Başka kediyle çiftleştiğinde ırk bozuluyor ister istemez.
Aynen. Saf olmuyor artık. Dostlar burada jetonuzu atıyorsunuz. Kapı açılıyor. Ve buradan. Evet, minik minik minik.
Sev bakayım, sevdiriyor mu kendini?
Bak zarar görürse senden bilirim. Hop. Önce yukarıdan başlayalım. Aa, hem de hem de nasıl?
Bunlar alışkın.
Evet evet evet. İnsanlar alışkınlar gerçekten. Göz renkleri arıyorum ama fakat hepsi uyku moduna geçmiş. Pis, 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 pis. Evet, tepki vermiyorlar çünkü gerçekten bunlar alışmış. Yani olay sıradanlaşmış bunlar için. Bakayım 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 onun göz rengi. Bakayım bakayım bakayım. Pis, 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 pis. Evet, bu farklı ne kadar alabilirim bilemiyorum. Bakayım. Saat olarak da biraz uy- uyku saati öğleden sonra. Bu şekilde vallahi çoğunun hiç umurunda değil gelen giden. Evet, bunların işi gücü böyle sevdirmek. Bakayım bakayım bakayım. Evet, bu da bu da farklı renk ama bakayım. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Evet. Görebildiniz mi? Fakat çok asilzade bunlar ya. Hadi gidelim artık. Şimdi kalenin arka tarafından Hüsrev Paşa Camii'ne, liman tarafına ve eski tarihi Van evlerine doğru gidiyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Efendim yeni ve güzel bir ortamla karşılaştık. Neye niyet, neye kısmet derlerdi. Biz eski Van evlerini ararken burayı bulduk. Vardır bir hayır dedik. Şöyle bir köprüden geçeceğiz ileride. Daha doğrusu içeride. Neler var bakacağız şöyle bir. Evet, şöyle hemen orijinal masa sandalyeleri de göstereyim size. Evet, burada çok meşhur bu sedirler. Selamünaleyküm. Merhabalar, hoş bulduk. Burada efendim restorasyon çalışmalar da var.
Van Hüsrev Paşa Camii'ndeyiz. Şimdi dışarıdan avludan başlayarak bölümleri gezelim. Böyle avlusu, şadırvanı, hem değişik bir mimarisi ve taş yapısıyla ve daha doğrusu değişik bir minaresi var. Hoş, estetik. Burada gelin damat. Efendim,
Gelin değil ya. Nişan.
efendim nişanmış. Ben ne bileyim, ben defalarca söyledim, anlamadığımız sektör. Çekimler var. Şuraların efendim özelliklerini öğrenelim şöyle. Selamünaleyküm. Efendim Elifba öğretimi var. Mutfak. Selamünaleyküm. Hoş bulduk.
Sen ayakkabının galoş yok mu ya?
Hüsnü Hat odası. Efendim cami imam odası.
Ne güzel açık havada Kur'an okuyorlar herhalde.
Ha, evet. Çok hoş. Efendim Osmanlıca atölyesi diyor. Efendim şu oturma düzenleri de çok hoş. Böyle muallim odası. Efendim şöyle güzel bir gene ortam oluşturmuşlar. Ezber odası diyor. Hadis atölyesi.
Gel içine bakalım.
Efendim tefsir atölyesi diyor. Hı?
Bak içine.
Bu şekilde çok sade bir şekilde düzenlenmiş. Buraya has bir döşeme oturma şekli var. Güzel bir atmosfer var ortamda.
Ya bunlar medrese mi diyor?
Medrese mantığı, evet.
Değil mi?
İlim odası. Yani aslında buralar külliye mantığında. Aslında camilerin işlevselliği buradan başlıyordu. Yani sadece ibadet edilip gidilen bir yer değil. Çok yönlü. Yani çevreye, insanlara sosyal yönüyle de dokunan bir yapısı vardı. Maşallah, emeğinize sağlık.
Mahsuru yoktur.
Sizin mi?
Allah razı olsun. Evet, benim çalışmam.
Maşallah.
Efendim?
Bu yazı neyi simgeliyor?
İnsan orada ne yapıyorsun abi?
Lale simgesi var mı?
Ee, lale şeklinde cel'i sülüstür, nesihtir küçük yazı. Büyük yazı cel'i sülüs ve müsenna bir çalışma. Yani aynalı bir çalışma.
Yok.
Hmm, yansımalı.
Küçük yazı da e, nesih yazı deniliyor. Kur'an-ı Kerim'in yazılış şeklidir. E, elem Elem, İnşirah suresinin başlangıç kısmıdır.
Hmm.
Elem neşrah leke sadrek. Vada'na anke vizrek. Ellezi enkada zahrek ve rafa'na leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Fe iza feragte fensab ve ila rabbike fergab.
Maşallah.
İnşirah suresinin tamamıdır. Çalışma da bana aittir.
Emeğinize sağlık hocam.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Buyurun çay için.
Allah razı olsun. İçelim.
Buyurun çay için. Evet budur.
Hadi gelin size mekanda bir çay ikram edeyim Nihal Hanım.
Aslında normalde bu yazıları
Abla fazla dem koyma, demi çoktur ha.
Hmm, biraz evet.
İçemezsin.
İçemezsin.
Vallahi yine içemezsin. Doldur, olmazsa içine boşalt.
Ciddi.
Çok demli yapmışlar çünkü.
Hmm. Mekandan biz de bu şekilde nasiplendik. Çay ikram ettiler. Benim çayım da şurada. Az sonra ulaşabilirsem içeceğim. <laughs> Burasıdaki içerideki avlulu kısmın arka tarafı diyor. Hanımlar Konağı, Hanımlar Konağı iki şeklinde kapıları dışarıya vermişler. Hanımlar Konağı üç diyor.
Ama içeri tarafta bak bunların kapıları
Evet, kapılar dış tarafta. Çamlıca tepesine cami yapılmıştı ya diyor. Biz de kalenin tepesine yaptık demişti. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Burada bir mekan daha var ama kapısı az önce açıktı. Yine bir şansımızı deneyelim. Burası da Van Ulu Cami dostlar. Etrafında ciddi bir restorasyon çalışması var. Bu alanı restore ediyorlar. Burası da Ulu Cami'ymiş. Kapı işlemeleri falan. Az ilerideki de Hüsrev Paşa Camii. Aa, Nihal Hanım kapıyı açtı bize.
var mı?
İyi etti. Evet, çok sade bir yapısı var. Evet, mihrabı ciddi bir emek verilmiş. Taş işleme. Evet, Van'dayız. Çarşıya doğru gidiyoruz ama şöyle görüntüyü de bir alayım.
Burası İpekyolu Belediyesi. Burası Büyükşehir biliyorsunuz bunlar da. Merkez ilçeler. Nihal Hanım burada Büyük Rus Pazarı yazısını görünce merak etti. Efendim biz de bakalım. Geç eski Rus pazarları kalmadı ki. O ta doksanlı yıllarda da Rusların getirdiği ürünler vardı.
Olunca ne oluyor?
Onlar satılır, uygundu. Burası da bir meydan. Meydanda ne var? Bakın şimdi minibüsün arkasında İnci Kefali heykeli var.
Ne yiyeceğiz? Döner var mı?
Ha, döner var. Geri dönene kadar bayağı zaman var.
Şey var mı tavuk döner hani?
He? Aha. Gel. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Bize iki tane dürüm. İki dürüm. Hı. Şöyle şu masayı ayarlayabilir miyiz ya da fark et. Hı. Hı.
İki tane.
Heh.
Şuraya alacağım.
Olsun olsun olsun. Efendim. Van Büyükşehir Belediyesi Tarihi Peynirciler Çarşısı varmış. Buraya çok övdüler. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Hoş bulduk.
Ay inci kefali kurutmuşlar Osman.
Ha.
Allah Allah. Ay büyük değilmiş, ben büyük zannediyorum.
Evet. Yok be, bunlar küçük.
Allah Allah. Bu nasıl oluyormuş? Allah Allah.
İnci kefalinin kurutulmuş hali.
Şöyle. Değişik ya.
Selamünaleyküm.
Öyle.
Gevaşlı mısınız?
Evet abi.
Öyle mi?
Evet.
Ha, bugün oradaydık. Daha doğrusu dün oradaydık.
Bunlar nedir?
Buna kurut hocam.
Nasıl?
Kurut. Çökelen kurutulmuş haliyle.
Ha.
Öyle mi?
Evet.
Allah Allah.
Farklılık burada ya. Çarşı pazar hep standart bizim oralarda.
Tabii.
Konya'dan geliyoruz.
Ha, hoş geldin.
Hoş bulduk.
E bunu ayran haline getiriyorlar.
Ha.
Yemeklere falan atıyorlar.
Ha, anladım.
Tabii bu cacıktan daha sağlıklı.
Değişik.
Çünkü bu D vitamini bol olan bir şey.
Hı, kurutulduğu için doğru söylüyorum.
Güneşten alıyor.
Aslında kurutma en mantıklı yöntem.
Evet.
Yani dondurmaya.
Her gıdanın kurutulmuşu daha sağlıklı, daha lezzetli olur.
Tabii. Güneşi bol alıyor.
Tabii.
Peynir ne kadar?
Doğal oluyor.
Peynir iki yüz elli var, üç yüze kadar da çıkıyor.
iki yüz elli ile üç yüz arası fark mı?
İşte eskiye yani yok, yağ oranı aynı.
Veya yağ oranı falan değişiyordur belki. Öyle mi?
Kimi biraz daha eskidir, biraz daha şey olur.
Eskisi mi makbul?
Tabii.
Ha, kuruyor değil mi biraz?
Hangisi
Hmm. Güzel. Gevaş'ı da sevdik ama.
Yavaş Van'ın en güzel ilçelerinden biri.
Evet ya. Hem kendisi hala doğallığını koruyor.
Evet.
İnsan da hoş. Orada biraz kaldık. Bir gece kaldık daha doğrusu. Merkez Camii'nin orada. Güzeldi.
O Yavaş güzel.
Burayı da merak ettik. Şöyle bir gezelim görelim.
Tabii.
İnşallah. Hadi işiniz rast gelsin.
Evet.
Allah razı olsun. Hoş bulduk. Şöyle merak ettik. Şöyle bir gezelim görelim. İnşallah. Allah razı olsun.
He?
Bu da üzülmüş hali.
Aynısı.
Bak örgüsü de var aslında.
Ha. Evet, mantık aynı ya. Teşekkür ederiz. Bu örgü bildiğimiz örgü peynir. Ha. Hayırlı işlerin olsun. Evet. Burada da gıdanın her türlüsü var. Turşu. Ha. Şunu seversen al.
Yok yok.
Vallahi sen bilirsin.
Bilmediğim şey.
Selamünaleyküm. Gıda ile beraber estetik de var ya. Gayet güzel. Vallahi.
Bu tulum mu?
Hijyen bir şekilde
Doğru söylüyor. Hadi işiniz rast gelsin. Sağ olasın.
Ön tarafı mı olacak?
Efendim, İnci Kefal'in anıtını yapmışlar değil mi? Van'ın simgesi de buymuş. Van Gölü'nün en büyük zenginliği.
Neredeyiz? Biz şimdi Van'dayız. E, meşhur Van kahvaltısı yapacağız. E, Sütçü Kenan diye bir yere e, bizi yönlendirdiler. E, kahvaltılıklarımız geldi. Bakacağız.
Ben de şöyle göstereyim. Yani bu Van kahvaltısı dünyada meşhurmuş. Biz de şimdi o meşhurluğu yerinde yaşamaya çalışıyoruz. Görüntü böyle. Kişiye göre ortaya serpme geliyor. Efendim biraz vakit geçti. Masalar boşalmış. Burada üç tane yan yana kahvaltı salonu var. Şimdi biraz sonra işletme sahibi Kenan Bey gelecek. Bize bilgi verecek.
İsmim Kenan, soy ismim Coşkun. İşletme Sütçü Kenan diye geçer. seksen küsür yıldır üçüncü kuşak işletmemiz. E, sabah dörtte uyanıyoruz. Dört buçukta iş yerini açıp beşte servisimiz hazır. Öğlen sonrası saat bir buçuk iki gibi servis sonlanır.
Maşallah.
Saat dörtte on altıda iş yeri kapalı, eve döneriz.
Ha.
Ama gün içerisinde simit yok, poğaça yok, çorba yok, öğlen döner yok, akşam balık yok. Sadece kahvaltı. Yani bize has bir olay.
Evet.
Şehir dışına çıktığımızda Van kahvaltısı yazan yerleri ziyaret ettiğimizde bakıyoruz balık da var, nargile de var, canlı müzik de var, alkol de var. Ha, bunun yanında Van kahvaltısı da var. Yani bize uymuyor yani. Ben biraz kahvaltı ile ilgili genel bilgi vereyim ben. Özür dilerim.
Estağfurullah.
İsmi kavut. Ham maddesi buğday.
Evet.
Buğdayı sacda kavurup değirmende dövülmüş hali.
Hmm.
Unun aynı inceliğinde biraz esmeri olur. Sıvı yağına yapılır. Yıllar önce insanların gelir kaynağı çok iyi değil. Sabah aç karnına insanlar bunu yiyip bağ, bahçe, tarla işlerinde çalışmaya girmişler.
Hmm.
Tok tutar, kilo aldırmaz, form korur, enerji verir.
Hmm. Enerji verir evet.
Evet. Bunun yanında yine murtuğamız, o da yöreseldir. O da yağ, un, yumurtayla yapılır. Yağla unu hafif kavuruyoruz. Yumurtayı başka bir kapta çırpıp üzerine dökülüp yapılıyor.
Murtayı da yıllar önce bölgede Ermeniler cevizle yiyip uzun ömürlü yaşamış.
Hmm.
Onu da balla reçelle yenildiği zaman daha lezzetli oluyor.
Anladım.
Bunun yanında işte kavurmamız süt dana hayvanı seçerek alıyoruz. Yani kavurmayı da bitirmişiz bu arada.
Evet, o soğumasın diye başta önden başladık.
Evet, iyi ettiniz.
<laughs>
E, süt dana hayvanı seçerek alıyoruz. Kasap kardeşimiz bahçede kesiyor. Bayanlar bakır kazanda kaynatıyor.
Evet.
Sinir yağ oranı sıfır, özel bir yer.
Hmm, güzel. Lezzeti güzeldi.
Evet, bunun yanında kaymağımız günübirlik kendi yaptığımız doğal kaymak.
Evet.
Öğlen sonrası tükenir. Yine beyaz olan keçi tereyağı ve cacığımız.
Hmm. Hmm. Hmm.
Keçi yoğurdu yayağa dökülüyor. yedi sekiz saat çarpala, yarım saat dinlen, üzerini topla keçi tereyağı. Tuzsuz kahvaltılık.
Hmm.
Altındaki yoğurdu beş torbaya döküp üzerine ağırlık bırakıyoruz. Süzülüyor.
Süzme yoğurt. Hmm.
İçine dereotu, maydanoz, biber katılıp cacık yapılıyor.
Hmm.
Ot peynir zaten bölgeye has, olmazsa olmazlarımızda.
Evet evet. Onu aldık.
Otlar yüksek bölgelerden yazın ilk dönemi Nisan, Mayıs, Haziran aylarında yetişen otlar. Alklinlere şifadır. Bölge insanı ne yerse yesin üstüne peynir yer.
İnşallah.
Bu kültür de Fransız kültürüne çok yakınmış.
Ha.
Gelen misafirlerden duyduğumuz.
Hmm. Doğru.
İşte bunun yanında sıcak pide ekmeğimiz, çöreğimiz, hızlı bir hizmetimiz, güler yüzümüz, bölgenin insanının o samimiyeti, bu Van kahvaltısının tamamlayıcı sebepler oluyor.
Ha işte. Ha. Doğru.
Ben bunu hep gelen misafirlere diyorum. Her şeyi her yerde bulabilirsiniz ama inanın bu samimiyeti başka bir yerde bulmanız zordur.
İşte zaten şu anda bu aranıyor.
Öyledir.
Ür- ürün her yerde var.
Doğrudur.
Şimdi ulaşım kolay ama ilgi, muhabbet şu anda acil ihtiyaç.
Evet. Evet. Şehir dışına gittiğimizde inanın özel şoför, araç, her şeyimiz var. Üçüncü gün sonrası ben kendi bölgemi, kendi şehrimi, kendi memleketimi özlüyorum. Benim özlediğim taraf bu samimiyettir.
Özlüyor. Aynen aynen. Şu ilgi ve sosyalleşme var ya, bu bulunmaz her zaman.
Evet. Buyurun.
Aynen.
Gelen her misafiri kendi misafirimiz gibi karşılıyoruz.
Ha.
Bir aile gibi görüyoruz. Sizler de misa- memnun kalınca birilerine öneriyorsunuz. Bu sefer aile büyüyor.
Ha. Ha. İşte biz bu şekilde geldik.
Evet. Evet yengem öyledir.
Yani bir de akşam gidiyorduk, inanın. Bir gece daha sırf bunun için kaldık. Açık söyleyeyim.
Nasip kısmet.
İnşallah. Allah razı olsun.
Ayağınıza sağlık.
Çok memnun oldum.
Saygılar sunarım.
İşiniz rast gelsin.
Afiyet olsun efendim.
Efendim bugünkü hikayemizi de anlatalım. Ben dahil üzerimize düşen hissemizi de alalım inşallah. Efendim rivayet odur ki Halil İbrahim bereketi diye bildiğimiz şeyin bu hikayeden geldiği söylenir. Öyledir, değildir. Her zaman dediğimiz gibi bize düşen hissesinden istifade etmek. Efendim memleketin birinde iki kardeş yaşarmış. Halil ve İbrahim isminde. Bunlar babalarından kalan tarlayı eker, biçer, harmanı kaldırır, sapı samanı ayırır. En son çuvallara buğdayları doldurup depolarına koyarlarmış ve bir yılda bununla güzelce geçinir giderlermiş.
Yine bir yıl harman kaldırılmış, hazırlıklar bitmiş, iş çuvallayıp buğdayları depoya götürmeye gelmiş. Kardeşlerden biri çuvalın ağzını açıyor, diğeri de kürekle dolduruyor. Sonra o çuvalı götürüyor, bir sonrakinde de diğer kardeş götürüyormuş. Bu taşıma sırasında diyelim ki büyük abi Halil isminde evli ve iki çocuklu bir babaymış. Diğer İbrahim ise henüz daha bekar ama ayrı bir evde yaşıyor imiş. Abi Halil sırtına aldığı çuvalı eve doğru götürürken aklına şöyle bir şey gelmiş. Demiş ki kardeşim henüz bekar, evlenecek, onun daha çok ihtiyacı var. Bu çuvalı ben ona götüreyim der, götürür, onun ambarına koyarmış. İkinci turda kardeş İbrahim yine çuvalı sırtına alır, o da eve doğru giderken abim evli, iki de çocuğu var, onun ihtiyaçları daha fazla, ben bu çuvalı götürüp onun ambarına koyayım der ve o şekilde de yaparmış. Bu taşıma sonuna kadar hep böyle devam eder gidermiş. Dostlar, can dostlar, buradan neyi anlamamız gerektiği konusunda kendime şöyle sordum. İyi niyet, samimiyet, hani ihlas dediğimiz bir kelime vardı, çoktan beri kullanmıyoruz. Bunların daha öncelikli ve daha güzel, daha geçerli olduğunu anlıyorum ben. Bakın, önemli olan sayısallık değil. Önemli olan işin içindeki bereket. Çokluk ölçü değil. Varlık bir yere kadar. Her an her şey değişebilir. Ama insanın gönlü zenginse, niyeti iyiyse, gayreti de o yönde ise, Allah'ım helal kazanana, helal çalışana, kazandığının bereketini hiç görünmediği yerden ulaştırıyor. İşte bu iki kardeşi efendim örnek olarak düşündüğümüz zaman ikisi de birbiri için çabalıyor bakınız. Yani ben demiyor. Ama sonrasında yine bakın taşıma şekliyle bile eşitleniyor olay. Ama bir de görünmeyen bereket kısmı girince işin içine zaman içinde ne kadar güzelleşiyor her şey diyelim ve bu hikayecimizi de burada bitirelim.
Dostlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Tekrar nasip olursa yeni bir videoda buluşmak ve görüşmek ümidiyle hoşça kalın, dostça kalın, sevdiklerinizle kalın, Allah'a emanet olun.